Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün programımızda çocukluk çağı ürolojik hastalıklarını konuşacağız. Farklı başlıklarımız var. Merak edilen soruları yanıtlayacağız ürolojik hastalıklarla ilgili olarak. Konuğumuz bu işin uzmanı Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Üroloji Bölümünden Profesör Doktor Ali Ferruh Akay. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Sezin Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Hocam çocukluk çağı e, ürolojik hastalıklar dediğimiz zaman e, birkaç başlık var. Onları konuşacağız dedik. Önce e, sık karşılaşılan hastalıklardan birini e, inmemiş testis. Bunu konuşalım isterseniz. E, nasıl bir e, tanıda, nasıl bir süreç işliyor? Önce bununla başlayalım hocam.
Tamam. Şimdi çocuk hastalar aslında üroloji pratiğinin önemli bir bölümünü oluşturuyor. Ee, yetişkin hastalar yüzde yetmişini hastalarımızı oluştururken çocuk hastalarda yaklaşık yüzde otuzunu oluşturuyor. Azımsanmayacak bir oran. Ee, inmemiş testis adından da anlaşılacağı gibi testislerin normal yerine inmemesi. Normalde testisler, e, yumurtalıklar, halk arasında dediği şekilde yumurtalıklar torbaların içinde bulunuyor. Yani skrotumun içinde bulunuyor. Eğer bu torbaların içinde bulunmayıp e, herhangi bir yerde takılıp kalıp e, inmemişse buna inmemiş testis adını veriyoruz. Bu herhangi bir yerde olabilir. Mesela karının içinde olabilir testisler, e, kanalda olabilir, yukarıda kanalda olabilir veya e, aşağıda kanalda olabilir veya tam <clears throat> torbanın üst tarafında bulunabilir. Bunların her durumuna da biz inmemiş testis adını veriyoruz.
Çok sık görülüyor mu hocam? Yani yine çocuklarda sık görülen hastalıklardan biri dedik ama burada bir yüzde verebilir miyiz?
Aslında yüzde bir ile beşi arasında çocuklarda görülüyor. Prematür doğumlarda, yani erken doğumlarda yüzde otuz üçe kadar sıklıkla görülebiliyor. Bu nedenle hemen göründüğü zaman, yani ilk saptandığı zaman doğumda ameliyat yapmıyoruz. Biraz bekliyoruz. Özellikle prematür çocuklarda ya da prematik bebeklerde, prematür bebeklerde bu beklemeyi yaklaşık altı ay, bir yıl kadar bekliyoruz. İniyor mu, inmiyor mu diye. Ama eğer inmiyorsa bu bekleme sürecinde mutlaka değerlendirilip ameliyatla düzeltilmesi gerekir inmemiş testisin.
Tanı sürecinde hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
En basit tanı yöntemi bildiğimiz gibi fizik muayene. Çok iyi bir fizik muayene sıcak bir ortamda yapılması lazım. Çünkü soğuk ortamda yapılırsa eğer testisler yukarı doğru kasılarak yukarı doğru kaçabilirler. Onun için sıcak bir ortamda, çocuk ağlamadığı bir ortamda, yani çocuğu rahatlatarak e, muayene yapmak gerekiyor. Muayene sırasında eğer biz bu inmemiş testisi saptadıysak daha sonra bazı radyolojik tetkiklerle e, değerlendirme aşamasına geçiyoruz. Testisler e, batında mı, inguinal kanalda mı ya da e, torbanın üst tarafında mı kalmış diye e, radyolojiden yorum istiyoruz. İnmemiş testis iki taraflı da olabilir. Bilateral inmemiş testis de olabilir. Bu karında olabileceği gibi dediğim gibi kanalın herhangi bir yerinde olabilir. Bazen hormonal bozukluklardan da bu inmemiş testis karşımıza çıkabiliyor. Tabii bunu değerlendirmek için bazı hormon testleri de yapmak gerekebilir radyolojinin yanında. Ama iyi bir değerlendirme yaptıktan sonra mutlaka tedavi sürecine geçmemiz gerekiyor.
Evet, e, burada şey de merak ediyorum. Aile öyküsü belirleyici oluyor mu bu hastalığın görülmesinde?
Zaman zaman olabilir ama e, tamamen genetik özelliği olan bir şey değil. Çünkü inmemiş testisin ortaya çıkmasında bazen anatomik bozukluklar da buna neden olabiliyor. E, inme sırasında, yani daha doğrusu bebek anne karnındayken testisler karın içinde. Yavaş yavaş anatomik gelişmeyle birlikte doğuma yakın testisler torbaya iniyorlar. Bu inme sırasında bir anatomik bir bozukluk, mesela kanalın bölgesinde bir kist ya da bir herni olması durumunda yumurtalıkların aşağı inmesi durabiliyor. Yani genetik de söz konusu ama çok fazla değil açıkçası.
Hocam e, tedavi sürecine geçelim. E, nasıl bir e, prosedür uygulanıyor burada tedaviyle ilgili ve kalıcı tedavi mümkün mü?
Burada önemli olan çocuğun, tabii biz ilk başta çocuğu görmüyoruz. Rutin bir ürolojik muayene çocuk gelişiminde ya da muayenelerinde yok. Ee, çocuğu takip eden çocuk uzmanının testislerin yerinde olup olmadığını muayene etmesinde yarar var. Eğer herhangi bir böyle bir durumla karşılaşırsa üroloji uzmanına gönder, göndermesi gerekiyor. Bu çocukların bir yaşından önce, normal doğumlu olan çocukların bir yaşından önce mutlaka ameliyat edilmesi gerekir. Eğer bir yaşından sonra e, ameliyat geciktirilirse yapılan çalışmalarda testis hacminde ve ileride sperm üretiminde bozukluklar meydana geliyor. Yani, yani testiste yapısal bozukluklar meydana geliyor. Bu da ileride çocuğun, mesela bilateral inmemiş testisi olan bir çocuğun ileride çocuk sahibi olmasını engelleyebilecek sorunlarla karşımıza çıkabiliyor.
Bir de inmemiş testisi olan çocukların eğer ameliyat edilmezlerse normal bireylere göre daha fazla testis kanseriyle karşılaşabildiklerini biliyoruz. Bu nedenle inmemiş testisi olan çocukların mutlaka testislerinin yerine indirilmesi ve bu indirilen testislerin de normal bireylere göre daha sık takip edilmesi gerekiyor. Ameliyat süreci aslında zor bir ameliyat değil. E, günübirlik yapılabilen, yani sabah yatırılıp ameliyata alınıp e, akşama doğru taburcu edilebilecek e, bir durum. E, genel anestezi altında çok fazla postop ağrısı da olmayan e, rahat bir şekilde yapılabilecek ameliyatlar, inmemiş testis ameliyatları.
Hocam kalıcı mı tedavi? Ee, onu da aslında sormak istiyorum.
Evet, eğer rahatlıkla yumurtalıklara kadar indirilmiş de şeye, torbalara kadar indirilen testisler kalıcı olarak düzelmiş oluyor.
Hı hı.
Başka bir tedaviye gerek yok.
Ama rutin kontroller aksatılırsa eğer e, ve bu tespit edilemezse o zaman e, ciddi sorunlara neden olabiliyor e, çocuğun geleceği açısından.
Tabii en başta dediğim gibi testis kanseri gelişebilir bu çocuklarda. Bir başka önemli sıkıntı da ileride çocuk sahibi olma zorlukları yaşayabilirler.
Hı hı. E, hocam diğer başlığımızla devam edelim o zaman. E, o da e, yine güncel olan konulardan bir tanesi e, böbrek taşları. E, aslında yetişkinlerde de çok sık görülüyor ama çocuklarda bu süreç nasıl işliyor? Çünkü e, onlar da biraz e, kendilerini ifade edemiyorlar e, ve sıkıntı yaşadıkları zaman e, nereden kaynaklı olduğunun tespit edilmesi, teşhis edilmesi, bu da çok önem taşıyor. E, bununla ilgili ne söylersiniz böbrek taşının e, tanı süreciyle ilgili?
Evet. Şimdi çocukluk taşı taş hastalığı ayrı bir e, aslında e, mutlaka araştırılması gereken durum. E, çocuklar demin de sizin de ifade ettiğiniz gibi yetişkinlerde olduğu gibi taş ağrısını ifade edemeyebilirler. Herhangi bir nedenle ağ, ağlama şeklinde, ağlama krizleri şeklinde karşımıza gelebilirler. Aile de bunu e, gaz var, işte gaz sancısı çekiyor, bir türlü durmuyor deyip çocuğu tam e, değerlendirmeyebilirler. Eğer böyle ağrıları olan ya da ateşi olan veya bulantı kusmaları olan çocukla karşı karşıyaysak mutlaka e, üriner sistemin değerlendirilmesi gerekir. En basitinden bu taşa bağlı bir enfeksiyon olabilir. İdrar yollarında bir enfeksiyon olabilir. Bu nedenle çocukların mutlaka ürolojik olarak değerlendirilmesi gerekir. Bu amaçla işte basit bir idrar tahlili yapılarak idrarında herhangi bir kanama ya da enfeksiyon olup olmadığını, kan tahliliyle böbrek fonksiyonlarına bakılabilir ve daha sonra da taşın tanısını koymak için doğru bir şekilde değerlendirebilmek için de radyasyon içermeyen ilk tetkikimiz olan ultrasonografi ile değerlendirmesi gerekir bu çocukların.
Hı Hı hı. E, hocam burada aile öyküsünün herhangi bir rolü var mı? E, yoksa bu belirtiler neden ortaya çıkıyor? Neden böbrek taşları görülebiliyor çocuklarda?
E, çocuklarda taş hastalığının genetik e, yatkınlığı var. Anne babasında ya da e, yakın akrabalarında taş olan kişilerde genetik olarak yüzde otuz otuz beş oranda taş hastalığını görebiliyoruz. Bunun dışında e, özellikle gelişmemiş ülkelerde, ekonomik olarak güçsüz olan ülkelerde beslenme yetersizliklerine bağlı üriner sistem taş hastalığı görülebiliyor. Bazen yanlış beslenmeler de taş hastalığıyla karşımıza çıkabiliyor. Tabii her taş hastalığı illa ameliyat edilmesi gereken durum değil. Mesela çocukluk çağında e, bazen gereksiz D vitamini kullanımları olabiliyor veya beslenmeyi farklı ek mamalarla yapılabiliyor. Eğer dengesiz bir beslenme yapılırsa bu mamalarla veya D vitamininin aşırı kullandırılmasıyla böbreklerde e, taş hastalığı görülebilir. D vitamininin fazla kullanımı tabii idrarda kalsiyum atılımına neden oluyor. E, kalsiyum atılımı ve beslenme bozukluğuyla birlikte oksalat atılımı da e, sonuçta karşımıza kalsiyum oksalat taşlarının ve e, üriner sistem taş hastalıklarının karşımıza çıkmasına neden olabiliyor.
D vitamini dediğimizde kovid on dokuz sürecinde en fazla kullanılan vitamin aslında bağışıklığın güçlendirilmesi için ve bunun bilinçsizce kullanıldığına da şahit oluyoruz. Bu nedenle söyleyecekleriniz de şu an önem taşıyor. D vitamini ile ilgili çünkü birçok şey var burada söylenen. Uzmanların söyledikleri bazen değişiyor, bazen uzman olmayan kişilerin söyledikleri olabiliyor.
Aslında D vitamini
Bunun belli bir aralığı ile ilgili hocam ne söylersiniz? Yani ne, hangi aralıkta olması gerekiyor D vitamini?
D vitamini çocukluk çağında raşitizme neden oluyor. Raşitizm kemiklerde halk arasında deyimliyle erime meydana geliyor ve e, gelişim bozukluklarına neden olabilir. Önemli bir vitamin ama e, dengeli bir şekilde kullanılmalı. Yani her şeyin e, fazlasının verilmesi yararlı anlamına gelmiyor. D vitamini yetişkinlerde de aynı şekilde fazla kullanılırsa e, kemik ağrılarına, bazen taş hastalıklarına neden olabilir. Aslında D vitamini vücudumuzda e, olması gereken antioksidan e, mekanizmasına da faydası olan e, iyi bir vitamin. Ülkemiz de bu yönden güneş gördüğü için e, güneşe çıkıp D vitaminini rahatlıkla yazın alabileceğimiz pozisyondayız. E, ama tabii çocukları kapalı bir şekilde değil, kolları bacakları açık bir şekilde, cam önünde değil, direkt e, güneşe e, bırakmamız gerekiyor. Tabii bu güneş ışınlarına da günün çok aşırı sıcak olan saatlerinde değil de öğlen, yani güneş ışınlarının eğimli geldiği saatlerde çocukları maruz bırakmakta fayda var. Bu nedenle D vitaminini kışın düzenli bir şekilde verebiliriz çocuklara. Ama yazında çok fazla vermeye gerek yok. Zaten vücut eğer böbrekler de sağlamsa düzenli bir şekilde D vitamini üretecektir.
Evet, aksi halde e, yine sağlık sorunlarını beraberinde getirebilir.
Evet, eksikliği de fazlalığı da sorun yaratan bir durum maalesef.
Hı hı. E, hocam böbrek taşlarında tekrarlamayı da e, sormak istiyorum. E, burada tabii e, çocuğun e, yaşına ya da onun e, yapısına da bağlı olarak mutlaka değişiyordur. E, taşların tekrar oluşmaması için yapılması gerekenler var mı? Beslenmeyle ilgili dikkat edilmesi gereken unsurlar var mı?
Taşların e, mutlaka analiz yapılması gerekiyor çocuklarda. Tiplendirmesi yapılması gerekiyor. Eğer genetik bir taş hastalığı varsa çocukta, mesela sistin taşlarının neden olduğu genetik bir bozukluk varsa bunun düzeltilmesi için bazı ilaçlar kullanılabilir. Yani ilaç tedavisiyle taş hastalığının yeniden oluşmaması ve tedavisi mümkün olabilir. Veya ürik asit taşı varsa yine ilaç kullanılarak tedavisi mümkün.
Hı hı.
Ama bunun dışında rutin olarak toplumda çok görülen taş tipleri varsa bu çocuklarda e, en basit e, uygulama bazı diyetsel tedbirler. En basiti de bu diyetsel tedbirlerden sıvı alımının arttırılması, e, tuz alımının kısal, kısal, e, azaltılması ve aşırı proteinden zengin beslenmeye e, yol açmamak. E, taş hastalığını yüzde elli azaltabilecek tedbirler açıkçası.
Hocam şöyle bir şey de var halk arasında bilinen. E, süt içmenin e, taşa neden olabileceği gibi, işte e, kalsiyum fazlalığı böbrek taşı yapar, bu nedenle süt içirmeyelim şeklinde. Bununla ilgili ne dersiniz?
Şimdi vücudun ya da kemiklerin kalsiyuma ihtiyacı var. E, dengeli beslenme burada çok önemli. Eğer e, bir çocuk bütün bebeklik çağını söylemiyorum tabii, artık ara besinleri alan, normal beslenmesine geçmiş bir çocuğu söylüyorum. Bütün ürün e, beslenmesini süt üzerinde yapmıyorsa herhangi bir süt kısıtlaması yetişkinde de yapmıyoruz. Ama bazen yetişkinler karşımıza çıkıyor, geliyorlar, devamlı e, ayran içiyorlar. E, su yerine ayran içiyorlar ya da kola içiyorlar. Bu tür e, de, e, dengesiz beslenmeler ya da sıvılar maalesef taş oluşumuna neden olabilir. Yoksa genel anlamda peynir kısıtlaması, yani kalsiyumdan fakir bir diyet önermiyoruz. Sadece hastalara kalsiyum ve oksalat içeren besinlerin neler olduğunu veren bir diyet önerisi yapıyoruz.
Bunları da e, hastanın dengelemesini öneriyoruz besin, de, besin dengesinde. Yoksa özel bir diyet, kalsiyumdan kısıtlama yapmıyoruz.
E, sıvı tüketimi dediğimizde e, su tüketimiyle ilgili e, belli bir miktar söyleyebilir miyiz?
Yani çocuklar için yaklaşık e, yedi yüz elli ile bin mililitre arasında bir sıvı alınması gerekiyor. Yaşına bağlı olarak değişmek üzere. Ama yetişkinlerde iki, yaz günlerinde iki buçuk üç litre, kışında iki iki buçuk litrelik bir sıvı alınması önemli. Bunu çay olarak ya da kahve olarak değil de sıvı olarak, su olarak almasını öneriyoruz hastalara.
Yetişkinlerde de yine aynı şekilde değil mi hocam? Programlarımızda da hep bunu söylüyoruz.
Evet, aynen.
E, sıvı tüketimi dediğimizde e, meşrubatlar değil, e, sudan bahsediyoruz aslında hani günlük e, miktarı söylediğimizde.
Evet, sudan bahsediyoruz.
E, hocam hipospadias, peygamber sünneti hastalığı, bununla devam edelim. E, çok sık görülüyor mu toplumda e, ve hangi belirtiler daha çok e, burada ortaya çıkıyor?
Hipospadias erkeklerde görülen bir durum. İdrar e, yapma deliğinin penisin ucunda değil de penisin alt tarafında bir yere açılması. E, bu halk arasında peygamber sünneti olarak e, kaynaklanıyor. Çünkü konjenital bir anomali, gelişim sırasında sünnet derisi tam gelişmediği için sadece arkada bir doku birikintisi olarak kalıyor hipospadiaslı hastalarda bu sünnet derisi. E, toplumda yaklaşık <clears throat> binde bir civarında görülebiliyor. Yerleşim yeri değişebilir. Penisin ucunda e, daha az komplike ama aşağılara doğru, geriye doğru gittikçe, çünkü bazen makata yakın yerlere kadar gelişim anomalileri hipospadias görülebiliyor. Aşağıya doğru gittikçe hem hastalığın kom- komplikasyon oranları artıyor, hem de ameliyat daha da zorlaşabiliyor.
E, peki e, peygamber sünneti hastalığı olanlar e, sünnet olabilir mi bu çocuklar?
Mutlaka bir üroloji uzmanının muayene etme, et, etmesi gerekiyor bu çocukları. Eğer sünnet de yapılacaksa, çünkü biz hipospadias ameliyatında bazen bu sünnet derisini e, üretra ağız ya da idrar deliğini e, penisin ucuna getirmek için bir kanal oluşturmak isteriz. Bu kanalı oluşturmak için de o arkada kalan küçük sünnet derisini kullanmak isteriz. Çünkü hastanın kendi dokusundan olan bir e, greft <clears throat> çok başarılı sonuçlara neden olabiliyor. Ama e, eğer bu sünnet yapılırsa bu çocuklar biz bu şansı kaybetmiş oluruz. Bu nedenle bu çocukların sünnet yapılmadan önce mutlaka bir üroloji uzmanına muayene ettirilmesi, eğer e, hipospadyas da varsa e, arkadaki sünnet derisinde ameliyatla alınıp e, hem ameliyatı onarılacaktır hem de sünneti gerçekleştirilecektir çocuğun.
E, hocam aslında bunları e, konuştuğumuzda hep e, şu sonuca da varıyor. E, çocuklarda teşhisin çok iyi yapılması gerekiyor değil mi? Çok yönlü bir süreç işliyor burada. Multidisipliner bir yaklaşımın söz konusu olması gerekiyor. Aksi takdirde bunlar çocuklarda kalıcı sorunları beraberinde getirebilir.
Evet, aile bazen bunu çok dikkate almayabiliyor. Çocuğun takiplerini yapan çocuk hekimi ya da aile hekimi e, mutlaka genital bölge muayenesini dikkatli bir şekilde yapmasında yarar var. E, geç kaldıkça ya da e, ameliyat süresi ertelendikçe hem çocukta psikolojik sorunlar yaratacaktır bu e, peygamber sünneti gibi sorunlar e, ve ameliyatın da daha sonra komplike olarak ortaya ya da komplike bir süreç olarak izlemesine neden olacaktır. Muayene önemli bir şey. Ailenin de biraz e, mutlaka e, uyanık olmasına fayda var.
E, hocam idrar kaçağı, idrar reflüsü hastalığıyla o zaman devam edelim. E, son olarak da bu başlığımızı konuşalım. E, burada nasıl bir belirti ortaya çıkıyor e, ve nasıl teşhis koyuyorsunuz?
İdrar reflüsü mesanedeki idrarın normalde böbreklere kaçmaması gerekiyor. Eğer mesanedeki idrar böbreklere kaçıyorsa bu bir anatomik bozukluk olarak adlandırılır ve tıbbi olarak da vezikoüreteral reflü, kısaca V U R olarak tanımlanır. Kız çocuklarında, erkek çocuklarında görülebilir. Ee, sebepli olarak mesane çıkışında herhangi bir tıkanıklığa bağlı erkek çocuklarında olabileceği gibi kız çocuklarında anatomik bir defekten dolayı, yani böbreklerden gelen üreter adını verdiğimiz kanalların mesaneye bağlanma yerinde bir anatomik bozukluktan dolayı bu görülebilir. Vezikoüreteral reflü olarak tanımlanan durum. Nasıl peki karşımıza çıkıyor? Aile bunu nasıl anlıyor? Eğer bebeklik çağında erkek çocuklarda bir kez bile olan bir idrar yolu enfeksiyonu veya kız çocuklarında ikiden fazla karşımıza çıkan ateşli bir idrar yolu enfeksiyonu, yani geçirilmiş bir piyelonefrit atağı bizi vezikoüreteral reflü açısından uyandırılmalı veya e, uyanık olmamıza neden olmalı. Bu ateşli piyelonefrit atakları eğer <clears throat> vezikoüreteral reflü tanısını koymamızı geciktirir, biz devamlı enfeksiyonu tedavi etmeye kalkarsak Maalesef ileride bu kronik böbrek yetmezliğine ve çocukların diyalize girmesine neden olabilir. Şimdi gelişmiş ülkelerde diyalize girme sebepleri arasında vezikoureteral reflünün sıralamada sonlarda yeri var. Ama ülkemizde bu takipsizlikten dolayı, bu değerlendirme azlığından dolayı veya ailelerin sadece bir antibiyotik alıp enfeksiyonu giderdiklerini düşündükleri için diğer değerlendirmeleri yaptırmadığı için maalesef vezikoureteral reflüye bağlı kronik böbrek yetmezliği oranları ülkemizde oldukça yüksek. Önlenebilir, basit ve sonuçları da çok yüz güldürücü olan e, tedavilerdir vezikoureteral reflü tedavileri. Dediğim gibi ilk karşımıza çıkan ateşli bir evet, idrar yolu enfeksiyonu yönünden geçirilmiş bir idrar yolu enfeksiyonu varsa mutlaka vezikoureteral reflü açısından hastanın değerlendirilmesi gerekir.
Ama ihmal edilmemeli. Hı hı. Peki hocam burada e, tekrarlama süreci de söz konusu olabilir değil mi? Eğer tedavi edilmezse, e, tedavi edildiği zaman e, süreçte yüzde yüz başarı mümkün mü?
Şöyle, vezikoureteral reflü farklı tedavi yöntemleriyle tedavi edebildiğimiz bir durum. Bazen herhangi bir ameliyat yapmadan sadece enfeksiyonu önleyerek enfeksiyon takipleriyle, yani koruyucu antibiyotiklerle çocukları takip edebiliyoruz. Bazı davranışlar, terapiler yaparak bu vezikoureteral reflünün düzelmesini sağlayabiliyoruz. Bunun takiplerini tabii radyolojik olarak takip etmemiz gerekli. Nasıl e, vezikoureteral reflü düzeldi mi, düzelmedi mi?
Hı hı.
E, konservatif olarak antibiyotik profilaksisine rağmen hala çocukta tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları varsa bunların cerrahi olarak düzeltilmesi gerekir veya ameliyat edilmesi gerekir. Bu amaçla da e, reflünün derecesine göre farklı tedavi yöntemleri yapabiliriz. En başta yaptığımız tedavi yöntemi e, kapalı bir ameliyatla idrar yolunun mesanede idrar yolunun yani üreterlerin açıldığı yere bir madde enjeksiyonu yaparak bu reflüyü önlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama bunun başarısız olduğu durumda veya baştan çok yüksek dereceli bir reflüsü olan çocuklarda tüm konservatif tedavilerimize rağmen düzelmiyorsa o zaman e, böbrekten gelen kanalın yani üreterlerin mesaneye giriş yerini tekrar ameliyatla e, yapıyoruz, düzeltiyoruz. Böylece mesanedeki idrar e, mesane dolduğu zaman böbreklere kaçmamış oluyor ve bu da hastanın böbreğinin kurtulmasına neden oluyor.
Hı hı. Peki hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Ee, aslında burada e, sık sık da e, vurguladık. Çocukların e, kontrollerinde mutlaka ürolojik hastalıklara da detaylı bir şekilde bakılmalı e, ve bunlar gözden kaçırılmamalı. Çok teşekkürler.
Evet, çocuk Evet, çocukların hakikaten ileride hayat kalitesini, yaşam kalitesini bozabilecek hastalıklar bunlar. Dikkatli olunmasında yarar var. Ee, çok teşekkür ederim ee, size de Sezin Hanım. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün çocukluk çağında ürolojik hastalıkları konuştuk. Tanı ve tedavi yöntemlerinden bahsettik. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Üroloji Bölümünden Profesör Doktor Ali Ferruh Akay'dı. Bir başka programda yeni bir konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.